Bakın öncelikle ben burada kazanmış olduğum internetleri sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü internetim var arkadaşlar. WhatsApp yönüne sınırsız, oyun yönüne sınırsız, 9 GB bir yerde sınırsız iletişim bir yerde. Dün de 2 GB kadar bir internet kazandım. 900 MB'ını kullanmışım toplamda. 1.100 GB kalmış. Yani 1 GB 100 MB kadar bir internet kalmış. Her neyse kanka, şimdi bu videoyu izleyen güzel kardeşim, görmüş olduğun gibi az önce de ben 12 GB internet kazanmışım. Bu videoyu baştan sona kadar izlersen sen de nasıl yapacağını öğrenebilirsin. Tamamen bedava bir şekilde paylaşacağım kanka kodu. Gireceksiniz abi. Siz sadece kodu okutacaksınız ve internetinizi kazanacaksınız. Bu arada bu bir kampanyadır kankalarım. Benim kampanyam değil, Vodafone'un kendi kampanyasıdır. Her neyse kankam, şimdi videonun adımlarına geçiş yapalım. Öncelikle kankalarım bir tane kendinize şöyle QR kod, barkod okuyucu indirin App Store veya Play Store üzerinden. Ardından bu videonun açıklama kısmında vermiş olduğum kanala giriş yapın. Berdan Medya Telegram kanalına. Bu arada dün ben grupta birkaç tane şey paylaştım arkadaşlar. Birkaç tane mesaj paylaştım. QR kodunu bedava verdiğim arkadaşların SS'ini paylaştım. Ve bunun üzerine bana binlerce kişi yazdı. Ve hepsine kodu gönderdim. Görmüş olduğunuz gibi tekrar tekrar benden kod istiyorlar. Fakat ben böyle hepinizle tek tek uğraşamadım. Çünkü çok mesaj aldım. Instagram'dan da çok aldım. Arkadaşlar Berdan Medya kanalında başa sabitledim QR kodu. Görmüş olduğunuz gibi kankalarım QR kodunu paylaştım. Bu QR kodunu okutuyorsunuz arkadaşlar. Okuttuktan sonra bu QR kod sizleri bir tane siteye aktarıyor. O siteye arkadaşlar kayıt oluşturuyorsunuz. Yalnız kankalarım şuna dikkat edin. Şurada görmüş olduğunuz bir tane referans kodu var. Bu referans kodunu yazmadan hiçbir şekilde 20 GB internet kazanamazsınız. Siteye kayıt oluşturup bu kodu kullandıktan sonra arkadaşlar Vodafone'dan bedava ücretsiz bir şekilde 20 GB ile 25 GB arasında bir internet kazanıyorsunuz. Belirtmiş olduğum gibi bu bir kampanyadır kankalarım. Daha detaylı bir şekilde bu videoyu paylaştıktan sonra Berdan Medya Telegram kanalının içerisinde QR kodunu daha detaylı bir şekilde paylaşacağım. Bu arada eğer yapamazsanız benim görmüş olduğunuz gibi burada Telegram kullanıcı ismim var. Bu Telegram kullanıcı ismine de yazıp benden kodu alabilirsiniz. Ama sizlerden ricam elinizden geldiğince Berdan Medya Telegram kanalına girip kankalarım buradaki QR kodu sizlere göstermiş olduğum QR kod okuyucu ile okutup tarayıcıda aç deyin. Çıkan siteye kayıt oluşturun kankalarım. Kaydınızı oluşturduktan sonra HB4QU Pardon. HB4QU6 kodunu girin. Sizden referans kodu istediği yere 20 GB internetinizi kazanın. Belirtmiş olduğum gibi bu videodan sonra kankalarım Berdan Medya Telegram kanalında kampanyanın şartlarını daha detaylı paylaşacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kampanya belli bir süre devam edecek. Ben de belli bir süre kanıtlı bir şekilde videolar çekip paylaşmaya devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu arada hızlı olun kankalarım. Kampanya her an bitebilir. Çünkü bu bir taktik vesaire değil. Kampanya, bilginiz olsun yani o konuda.